Al.
Evet.
Geç.
Çok güzel.
Balığa bak balığa.
Bakıyoruz baba, sen şovunu yap.
Baba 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 baba.
Yaptın gene şovunu. <laughs> Yaptın gene şovunu.
Bir somon daha aldık.
Yaptın gene şovunu. Hadi bakalım, yaptın gene şovunu.
Aslan be, aslan be.
Böyle bir tane göster bakalım.
Göstereyim ustam, göstereyim. Bekle.
Sen insan mısın ya?
Evet, evet işte. İşte bugün, bugün şanslı günüm. Mustafa Bey.
Çok güzel baba. Rastgele baba, rastgele hadi.
Evet Mustafa Bey.
Bizim için mi?
Pense kardeşim. Pense kardeşimin balığını görüyoruz. Alabalığı aldı, aldı, aldı. İşte, işte bu.
Ben seninle beraber tutuyor musun?
İşte, işte. Penseyle beraber çekiyoruz.
Aman tamam, ben patlamayın yeter.
Çekiyoruz.
Rezilliği fazla. Evet. Oo, yine yaptınız şovunu. Evet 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 evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Baba göstereyim mi?
Göster gerek var mı?
Sen bilin.
Sizi bilen biliyor ya. Şöyle bir tane isterseniz.
Dur.
Oo, işte bu. İşte bu.
Devam edelim.
Rastgele.
Rastgele.